Şimdi çok farklı bir yere gidiyoruz. Belki de bugüne kadar hiç denk gelmediğiniz bir yere, Türk Hava Yolları'nın uçak bakım hangarına. Onlarca uçağın aynı anda bakımının yapıldığı bu yerde çeşit çeşit uçakları görmek mümkün. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Saat başında tekrar karşınızdayız.
Ağır bakıma girdiğinde her bir noktasının teker teker ayrıntılı bir şekilde kontrol edildiğini söyleyebiliriz.
Motorun yağ seviyesine bakıyoruz. Uçuş için önemli çünkü motorun yağ seviyesi.
Uçuş elverişli kuralların hepsinin dahilinde çıkmasını sağlamakla sorumluyum.
Birbirinden farklı onlarca uçak ve onların bakımını yapan teknisyenler. Burası Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bulunan Türk Hava Yolları'nın hangarı.
Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz hangar, geniş gövdeli uçakların bakımını yaptığımız hangar, yani çift koridorlu. Ee, şu anda görmüş olduğunuz uçağımızda Türk Hava Yolları filosunda uçan bir A, Airbus A üç yüz otuz uçağı. Ee, şu anda bulunmuş olduğumuz Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki hangarlarımızda aynı anda üç tane geniş gövdeli, on bir tane de dar gövdeli uçağın bakımını yapabiliyoruz.
Şu anda Türk Hava Yolları'na ait en büyük uçaklarından bir tanesindeyiz. Airbus A üç yüz otuz uçağında. Tabii uçak büyük olduğundan dolayı motor ağırlığı da oldukça ağır. Tam tamına sekiz ton ağırlığında bu uçağın motoru. Bu uçakla da İstanbul'dan Amerika'ya tek seferde rahatlıkla gidebilirsiniz.
Bu gördüğümüz uçakla A üç yüz otuz iki yüz üç modeli Airbus'un bir uçağıdır. Long range, yani uzun menzilli bir uçaktır. Buradan Amerika'ya, Chicago'ya, Şanghay'a tek seferde gidip gidebiliyor.
Rahatlıkla gidebilir.
Evet, aynen öyle.
Tabii uçak büyük olunca uçağın iniş takımlarında bulunan lastikler de büyük oluyor. İşte bu lastiğin boyu tam tamına bir buçuk metre. Airbus A üç yüz otuz uçağının kanatları oldukça geniş ve uzun. Her iki kanadın toplam uzunluğu ise toplamda altmış metre.
Hangarda uçakların bakımları ise A, B, C, D'ye üç sınıfa ayrılıyor. Uçağın bakımı ne kadar ağırsa hangarda bekleme süresi o kadar uzun oluyor.
Uçağın güven, güvenilirlik unsurlarını sağlamak için belirli kartları var. Uygulanması gereken yağlama, modifikasyon vesaire, tamir gerektiren yerlere her biri her bakıma geldiğinde özenle kontrol ediliyor. Bunların belirli süreleri var. Bu süreler dahilinde biz kontrolünden, bakımından ve tamirinden sorumluyuz.
E, hafif bakımlar dediğimiz mesela e, haftalık bakımlar var. Günlük e, her her gün uçağın e, üste döndüğü her e, gün yapılan bakımlarımız var. Çok daha böyle kısa e, kapsamlı. Onun haricinde A bakımlar dediğimiz iki üç ayda bir yaptığımız takribi olarak bir bir günlük e, bakım e, süresi olan bakımlarımız var. Bir de dediğimiz gibi C bakımlar. C bakımlar takribi olarak üç hafta, bir ay.
O kadar uçağa bindik gördük ancak böylesini görmedik. Çünkü uçağın içinde ne koltuk var ne de başka bir şey. Çünkü şu anda uçağın kabininde iç bakım yapılıyor.
İçi e, paslanmazlık e, ve diğer yapısal kontroller çerçevesinde itinayla kontrol ediliyor ve gerekli önleyici işlemler e, icra edilecek.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki hangardaysa toplamda altı bin personel çalışıyor.
Hangarda kadın teknisyen olur mu demeyin. Olur, işte bir tane yanımızda var. Kendisine mikrofonu uzatacağım. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz şu an?
Şu an motorun yağ seviyesine bakıyoruz. Uçuş için önemli çünkü motorun yağ seviyesi. Yağ eksildiği zaman motor aksamlarına zarar verebilir. O yüzden kontrollerini yapıyoruz.
Neden bu mesleği seçtiniz?
Küçüklüğümden beri seviyorum hani uçakları. Ee, o yüzden böyle bir mesleğe yöneldim. Mutluyum.
Çevrenizdekiler ne diyor? Ee, ben bir teknisyenim dediğiniz zaman garip gelmiyor mu?
Ya, bayan olduğum için ilk önce çok garip karşılıyorlar tabii ama yani sonra herkes alışıyor.